Akademitivi'ye hoş geldiniz. Videoda karşılaşacağınız içerikler PruvaAkademi Yayınlarının İkon Serisi kitaplarından faydalanarak hazırlanmıştır. İkon Serisi kitaplara ve PruvaAkademi'nin diğer kaynaklarına ulaşmak için açıklamalar kısmında paylaştığımız linklere tıklayabilirsiniz. Bu dersimizde sizlerle çarpanlar ve katlar konusuna pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanları ve asal sayılar ile giriş yapacağız. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanları yani bölenleri bulunurken çarpanlarını bulmak istediğimiz sayı hangi iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir diye düşünüyoruz. Örneğin 18 sayısı için 1 ile 18'in çarpımı, 2 ile 9'un çarpımı, 3 ile 6'nın çarpımı 18 sayısını verir. Bu çarpanlar küçükten büyüğe doğru sıralandıktan sonra bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan ve bir baştan bir sondan olacak şekilde eşleştirilip çarpıldığında yine ilk baştaki sayının kendisini verir. Bu bazı kaynaklarda gökkuşağı yöntemi olarak da karşımıza çıkabilir. Ve bu yöntemle çarpanlarda eksik var mı ya da atladığımız başka bir çarpan var mı onu kontrol etmek için bir yöntem olarak bunu kullanabiliriz, gökkuşağı yöntemini. Burada tüm sayıların en büyük pozitif tam sayı çarpanının kendisine, en küçük pozitif tam sayı çarpanının da 1'e eşit olduğunu hatırlamamız gerekiyor. 18 için bu en küçük çarpanı 1'di. En büyük çarpanı kendisiydi. Sayı kaç olursa olsun bu değişmeyecek. 40 için düşündüğümüzde en küçük çarpanı 1, en büyük çarpanı kendisi. 150 için düşündüğümüzde en küçük çarpanı 1, en büyük çarpanı kendisi. 253 için düşündüğümüzde en küçük çarpanı yine 1, en büyük çarpanı sayının kendisine yani 253'e eşittir diyebiliriz. Bir örnekle devam edelim. Aşağıda alanları verilen dikdörtgenlerin çevre uzunluklarının alabilecekleri en büyük ve en küçük değerleri bulmamızı istemiş. Dikdörtgenin çevresi ve alanı ile alakalı küçük bir hatırlatmayla başlayalım. Şöyle bir dikdörtgen çizmiş olayım. Kenar uzunlukları A ve B olsa alan bulunurken A ile B'yi yani kısa kenarla uzun kenarı çarpmam gerekiyor. Çevre bulunurken Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpmam gerekiyor. Şimdi bize soruda ne vermiş? Dikdörtgenlerin alanlarını vermiş. Dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını soruyor. Yani bize şu kısmı vermiş. Bizden şu kısmı istiyor. O zaman şöyle başlayabiliriz. Çarpımı 20 olan. Mesela bir tane dikdörtgen olsun yine burası. Kenar uzunlukları bu sefer C ve D olsun. C ile D'nin çarpımının 20 olmasını istiyorum. 1 ile 20 olabilir. 2 ile 10 olabilir. 4 ile 5 olabilir. Başka da bir sayı elde edemiyorum. O zaman kenar uzunlukları 1 ve 20, 2 ile 10, 4 ve 5. Bu 3 seçenekten herhangi biri ise çevresini bulmak için ne yapmam lazım? 1 ile 20'yi toplayıp 2 ile çarpmam lazım. 1 ile 20'yi toplarsam 21, 2 ile çarparsam 42 olur. 2 ile 10'u toplayıp 2 ile çarpmam lazım. 2 ile 10'u topladım. 12, 2 ile çarptım. 24 olur. 4 ile 5'i topladım. 9, 2 ile çarptım. 18 olur. Artık çevre uzunlukları olabilecek tüm çevre uzunluk değerlerini bulmuş oldum. O zaman diyorum ki en büyük değer 42'dir. En küçük değer 18'dir diyorum. Aynı şekilde diğer tarafa geçiyorum. Bir tane dikdörtgen çizdim. E ve F olsun bu sefer kenar uzunluklarım. E ile F'nin çarpımının 36 olmasını istiyorum. Neler olabilir? 1 36, 2 18, 3 12, 4 9, 6 6. Yine ikisini toplayıp 2 ile çarptığımda bana çevreyi verecek. 1 ile 36'yı topladım. 37, 2 ile çarptım. 74, 2 ile 10'u topladım. 20, 2 ile çarptım. 40, 3 ile 12'yi topladım. 15, 2 ile çarptım. 30, 4 ile 9'u topladım. 13, 2 ile çarptım. 26, 6 ile 6'yı topladım. 12, 2 ile çarptım. 24. O zaman yine ben en büyük değeri ve en küçük değeri yine bulduğumu söyleyebiliyorum. Tabi iki örnekte de dikkat edeceğimiz aslında bir nokta var. Bu değerlerin hepsini tek tek bulmak zorunda değilim. Bunun için bir not yazayım. Notum da şöyle olsun. Eğer ki bana dikdörtgenin alanı veriliyorsa, yani alanı verilen dikdörtgenlerin Dikdörtgenlerin çevre uzunluğunun en büyük değerini sorduğunda en büyük değeri için kenar uzunlukları farkı en çok olmalı. Eğer bana çevre uzunluğunun en küçük değerini soruyorsa en küçük değeri için kenar uzunlukları farkı en az olmalı diyorum. Şimdi burada ne demek istiyorum? En büyük değer için şimdi burada ne demek istiyorum? En büyük değer için kenar uzunlukları farkı en çok olsun. Bakın dikkat ederseniz burada kenar uzunlukları farkı en çok. Burada kenar uzunlukları farkı en çok. Eğer ki en küçük değer için kenar uzunlukları farkının da en az olmasını istiyorsam bakın burada kenar uzunlukları farkı en az. Burada kenar uzunlukları farkı en az. Şimdi şuradaki değerlerle alakalı bir not daha düşelim. İkisi de 6. Kenar uzunlukları 6 6. Bu kare oldu diyenler olabilir. Bunun için de bir not daha. Her kare aynı zamanda bir dikdörtgendir. Dikdörtgendir. Dikdörtgen sorduğu zaman kareleri de işin içine alabileceğimizi unutmamamız gerekiyor. Asal sayılar ve asal çarpanlara ayırma. Bir ve kendisinden başka pozitif tam sayı çarpanı olmayan sayılara asal sayı deniliyor. Asal sayılar 2'den başlıyor. 3, 5, 7, 11, 13 diye bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. En küçük asal sayının 2 olduğunu bilmem gerekiyor. Ve 2'den başka çift asal sayının olmadığını bilmem gerekiyor. Pozitif tam sayıların asal çarpanlarına ayrılırken kullandığım iki tane yöntem var. Bu yöntemler aşağıda da gördüğünüz gibi bölen listesi yöntemi ve çarpan ağacı yöntemi. Bölen listesi yöntemi aynı zamanda başka bir ismiyle asal çarpan algoritması olarak da karşımıza gelebilir. Sorularda böyle görürsek de, asal çarpan algoritması şeklinde görürsek de yine bölen listesi yöntemini kullanacağız. Ve en çok kullanacağımız yöntem de aslında bölen listesi yöntemi. Bölen listesi yönteminde yaptığımız şey şu. 24 sayısı için asal çarpanlarını bulalım, asal çarpanlarını ayıralım demiş. İki yöntemi de kullanacağız tabii ki. Bölen listesi yöntemiyle yaptığımız şey şu. 24'ü yazdık. Yani asal çarpanlarını bulmak istediğimiz sayıyı en başa yazıyoruz. Ve yazdıktan sonra çizgimizi çektik. Sağ tarafta asal sayılar olacak şekilde hep asal sayılara bölerek sayıyı 1 yapmaya çalışıyoruz. Bakın 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, artık 2'ye bölünmedi. 3'e böldüm 1. Sağ tarafta sadece asal sayılar var. Benim amacım verilen sayıyı 1'e ulaştırmak. Çarpan ağacı yönteminde ise sadece asal sayılardan gidiyorum. 1 görmek gibi bir derdim yok. En başa yine sayımı yazdım. 2'ye böldüm 12. Asal sayı gördüğüm yere dokunmuyorum artık, bırakıyorum. 2'ye böldüm 6. Asal sayı gördüğüm yere bıraktım. 2'ye böldüm 3. Alt tarafta gördüğüm sayıların hepsi asal sayı olduğu zaman çarpan ağacı yöntemini tamamlamış oluyorum. Bölen listesi ve çarpan ağacı yöntemiyle 24 sayısını asal çarpanlarına ayırmış olduk. Şimdi bana iki şekilde soru sorabilir. 24 sayısının asal çarpanları nelerdir dediği zaman sadece 2'dir ve 3'tür diyeceğiz. Ama asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazımı dediği zaman kaç tane 2, kaç tane 3 kullandığım artık önemli. Bakın çarpan ağacı yönteminde 1, 2, 3 tane 2 kullanmış. Yine 2 üzeri 3. Bir tane 3 kullanmış. 3 üzeri 1 şeklinde tamamlayabiliriz. Karşılaşabileceğimiz sorularda kolaylık olması ve vakit kazanmak için kullanabileceğimiz birkaç ipucunu da not olarak yazalım burada. Tabii ki bu hepimizin bulabileceği, hepimizin düşünebileceği şey ama not olarak yazarsak belki aklımızda daha kalıcı bir hal alabilir. Birincisi şu: 1'den 100'e kadar, 1'den 100'e kadar 25 asal sayı vardır.
25 asal sayı vardır. 2. 4 tane asal rakam vardır. 4 tane asal rakam vardır. Neler bunlar? 2, 3, 5 ve 7. Üçüncüsü, iki basamaklı en büyük asal sayı 97. 3 basamaklı en küçük asal sayı 101'dir. Dördüncü maddem, bu çok önemli. Çok fazla karşımıza çıkar. 91, hatta büyük harflerle yazıyorum. Asal değildir. Çünkü 7 ve 13'e bölünür. Bunlar ilk yazdığım 4 madde bir çırpıda aslında hepimizin söyleyebileceği şeyler. Kolaylıkla da aklımıza getirebileceğimiz maddeler olabilir. Şimdi yazacaklarım daha çok işimizi kolaylaştıracak aslında. Şuradan devam edeyim. 5. maddem, 2 çarpanı olan sayılar derse ben asal sayı diyeceğim. Bir sonraki maddem, 3 çarpanı olan sayılar derse asal sayı karesi diyeceğim. Asal sayı karesi, yani şöyle 2'nin karesi yani 4. 3'ün karesi yani 9. 5'in karesi yani 25. Sadece asal sayıların karesini düşüneceğim. 3 çarpanı olan sayılar sorulduğu zaman. Ve 7. son yazacağım madde artık. Tek sayıda pozitif tam sayı çarpanı var derse, yani tek sayıda pozitif tam sayı çarpanı olan sayılar tam kare sayılardır. Sayılar. Tam kare sayılar. Yani karesel sayılar. Karesel sayılar. Biz bunu zaten kareköklü ifadeler konusuna geçtiğimiz zaman ne demek tam kare sayı, karesel sayı ne demek, bunu daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Sadece tek sayıda pozitif tam sayı çarpanı olan sayılar dediği zaman tam kare sayılar, yani bir sayının karesi şeklinde yazılabilen, bir tam sayının karesi şeklinde yazılabilen pozitif tam sayıları düşünmem gerekiyor. Neler bunlar? 1, mesela 1'in karesi, 4, 2'nin karesi, 9, 3'ün karesi, 16, 4'ün karesi, 81, mesela 9'un karesi gibi bu sayıların da tek sayıda pozitif tam sayı çarpanı vardır diyoruz. Bir başka örnekle devam edelim. Aşağıda verilen sayıların asal çarpanlarını asal çarpan algoritması, yani bölen listesi yöntemi kullanarak bulunuz demiş. 2 ismi de geçirmiş bakın. 2'ye böldüm. 49 artık 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünmüyor. 5'e bölünmüyor. 7'ye böldüm. 7. 7'ye böldüm. 1. Amacım zaten 1'e ulaşmaktı. O zaman 98'in asal çarpanları 2 ve 7'dir dedim. 186'ya geçtim. 2'ye böldüm. 93. 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünüyor. 3'e böldüm. 31. 31 asal sayı. 31'e böldüm 1. Yine 1'e ulaşıncaya kadar asal çarpanlara, asal sayılara bölerek ilerledim. 186'nın asal çarpanları 2, 3 ve 31'dir diyorum. 80 için aynı işlemi yapayım. 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Asal çarpanları 2 ve 5'tir diyorum. Burada dikkat ederseniz birden fazla aynı sayıyla karşılaşsam da asal çarpanları nelerdir diye sorduğu için her bir sayıyı bir kez aldım. Tekrar edenleri bir bütünmüş gibi bir tane olarak düşünmem gerekiyor.
Başka bir örnekte bu sefer de asal çarpanlarını çarpan ağacı yöntemiyle ayırmamı istiyor. Asal çarpanlarını çarpan ağacı yöntemiyle bulmamı istiyor. 2'ye böldüm 44. Asal sayı dokunmuyorum artık oraya. 2'ye böldüm 22. Asal sayı dokunmuyorum. 2'ye böldüm 11. Hepsi asal kaldı. 2 ve 11'dir dedim. Devam ediyorum. 5'e böldüm 19. İkisi de asal sayı. O zaman 5 ve 19'dur dedim. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. Hepsi asal sayı kaldı. 3 ve 5'tir dedim. Aşağıda bazı sayıların asal çarpanlarına ayrılmış halleri üslü ifade olarak verilmiş. Bu sefer de tersten işlem yapmamı istiyor. Asal çarpanlarına ayrılmış halini vermiş bana. Sayının ne olduğunu bulmamı istiyor. 2'nin 3. kuvveti 8. 5'in 2. kuvveti 25. 25 ile 8'i çarparsam A sayısı 200'dür dedim. İkinci örnekte 2'nin ikinci kuvveti 4, 3'ün birinci kuvveti 3, 5'in birinci kuvveti 5. 4 ile 3'ü çarptım 12, 12 ile 5'i çarptım. Sayım 60. 3'ün karesi 9. 11 olduğu gibi aldım. 9 ile 11'i çarptım. 99. 3'ün karesi 9. 5'i aynen aldım. 7'yi de aynen aldım. Şimdi çarpması nasıl kolay olursa öyle çarparsanız bence daha iyi olur. Mesela bu ikisini çarpmak kolay. 63. Sonra getirip 5 ile çarpmak daha kolay geldi bana. Buradan da sonuç 315 çıkar diyorum. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanları ve asal sayıları öğrendiğimiz dersimizin sonuna geldik. Siz de bu tarz ders anlatım ve soru çözüm videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek yorumlara paylaşılmasını beklediğiniz soru ve konu anlatım videolarını yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.